Sevgili YouTube, sevgili arkadaşlar, yepyeni bir Farming Simulator yirmi beş videosuyla karşınızdayız kankalarım. İznik haritasındayız. Burası bizim yeni İznik'imiz kankalar. İznik olarak burayı belirledik arkadaşlar. Nelerimiz var? Böyle bir tane şeyimiz var. Dur, bizim şu evimiz neredeymiş bir bakalım. Aha, buradaymış. Şuradan bir yere bir işaretle abi bakayım. Yeri işaretle abi. Bir gidelim bakalım. Gariban bir köylü olaraktan çıktık yollara arkadaşlar. Bugün hiçbir şey, pardon, bu sezon hiçbir şey para etmedi arkadaşlar. Para etmediği için biraz gariban takılmak zorunda kaldık. Evet kankalar, International'ımıza bindik. Yavaş yavaş gidiyoruz. Şuradan şöyle bir dön bakayım. Buradan bir yol varmış. Oba hop. Haydi bismillah dedik. Hemen şu demiş ya. Ama harita biraz güzel bir haritaya benziyor kankalar. Allah'ın izniyle şu haritada güzel güzel bir oynayalım bakalım. Nasıl bir haritaymış ya, merak ettim. Bir bakalım kankalar ne varmış ne yokmuş. Ee, biz oraya nereden gireceğiz? Hop, buradan giremiyoruz. Ee, abiciğim oradan geçiş yok mu bizim tarlanın o tarafa ya, evimize? Ve evimize gideceğiz. Bizi nereden başlattı? Oyuna bakar mısın? Bak bak bak. Oyun bize neler etti ya. Evet kankalar, yavaştan çiftliğimize doğru gidiyoruz. Heyecanlıyım. Neden heyecanlıyım? Yıllar yıllar sonra köye dönüyoruz arkadaşlar. Yıllar geçti aradan. Aha, buradan bir giriş al. Mükemmel. Anam. Köye dönüşümüz pek hayırlı olmadı galiba. Köy bizi istemiyor. <clears throat> Bu kim? Dayı oğlum bizim. Oo, dur bakayım neler var burada. Vay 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 vay. Dayımın evladı. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm kardeş. Ne yapıyorsun be?
Hey there, neighbor. If it is not nice to meet you, I don't know what is.
Lan benim ben ben.
I'm David. Call me Dave if you want to. Don't have to. I'm happy with either.
Tamam.
Welcome to the na- I'm. What brings you here?
Tamam geç canım geç. Tamam. Bu kadar sohbet sana yeter. Şimdi arkadaşlar burası bizim çiftliğimiz, tamam mı? Bakalım çiftliğimizde neler varmış. Bir görelim. Aç bütün kapıları gardiyan. Aç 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 aç. Ha. Burayı da böyle yaptım. Aa, ilginç, enteresan, değişik. Kankalar şöyle bir bakalım neler var. Şimdi bir tane John Deere var arkadaşlar. altı R yüz kırk beşlik. Bir tane Claas Arion var dört yüz onluk. Bir tane de International'ımız var arkadaşlar. Tamam, çok güzel, çok güzel kankalar. Kankalar şimdi tarlalardan bir tanesi burası. Boş bir tarla arkadaşlar. İçerisinde hiçbir şey yok, ekilmemiş. Boş boş durmuş orada. Hey dostum diyeceğine, dostum sen keşke şuraya bir şeyler ekseydin de Biz de buralara hasar ettirdik. Şuraya bakıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde burası da boş. Evet kankalar. Şimdi şöyle bir bakalım hayvanlarımıza. Hayvanlarımızda neler var? Arkadaşlar dört beş tane ineğimiz. Oo oy maşallah maşallah. Arkadaşlar bu hayvanlara yalnız bir bakım gerektirecek. Şimdi kankalar ben yavaştan videoya geçeyim. Hangi aydayız? Ağustos ayındayız. Neler ekilebiliyor? Neler yapabiliyoruz? Ben bir göz atıp geliyorum kankalarım. Bakayım burada ne varmış lan? Aç kapıyı. Aç. Açmıyor lan. Aa, eve giremiyor. Neyse tamam, ben bir bakıp geliyorum kankalar. Kankalar köydeki ilk günümüz şöyle. İlk günümüzde ne yapacağız? Kanola ekeceğiz arkadaşlar. Mesela şimdi bir kanola ekebiliyormuşuz. Kanola ekmek içinse önce şurayı bir aç dayıcım bakayım. Şu, ben şuradan şu John Deere'mi bir çıkartayım dışarıya. Kankalar e, Ağustos ayında kanola ekiyoruz. Eylül ayında da arpa, buğday vesaire. Ana bu niye açılmadı lan? Bu niye çıkmadı? Dayı sen bunu buraya nasıl soktun gerçekten? Dur bakalım. Bak şimdi şöyle yaptın mı? Yok. Allah Allah. Bu da niye çıkmadı peki az önce? He, birazcık açık kalmış. Kankalar şimdi bir kanola ekeceğiz, tamam mı? Kanola ekmek için de önce bir şuraya şöyle bir gübre mübre almam lazım. He, bu arada birkaç tane hayvan aldım. Büyükbaş hayvan aldım arkadaşlar. Ama küçük aldım. <laughs> Büyükbaş hayvanı küçük aldım arkadaşlar. Nerede lan bu? Heh, burada. Şimdi arkadaşlar öncelikle şuradan tüketilebilir nesnelerden, nerede o tüketilebilir nesnelerimiz bizim burada. Bir arkadaşlar şöyle bir ee, e, o, kaç tane alak abi? Kaç paramız var? dört bin sekiz yüz dört tane. Satın al abi dört tane bundan. dört tane de gübre alıyorum arkadaşlar hemen. Hemen dört tane de gübremizi alıyoruz buradan. İşimize bakıyoruz ondan sonra. Gübre, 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 gübre. Katı gübre neredesin abi? Bu neymiş ya? Bu ne lan? Herbisit falan, büyük çuval katı gübre. Tamam. bir, iki, üç, dört. Tamam, beş tane al gitsin. Tamam, sıkıntı yok. Paramız var arkadaşlar. yüz bin lirayla geldik köye. İyi bir parayla geldik. Yani günümüzde pek bir önemi yok ama. Sen ne yapıyorsun lan orada abla? Baba zıp zıp oynuyor. Ya arkadaş benim arazimde ne işiniz var sizin ya? Şimdi bize de bir dolduralım arkadaşlar hemen. Gel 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 gel. Hop. Doldur abi bakayım, gübremizi de dolduralım. Kankalar şimdi bu bizim bu taraftaki tarlamıza önceliğimiz şuraya bir kanal ekeceğiz. Oo. Neyse ki John Deere güçlü bir traktör olduğundan. Şimdi ana kanola bunu ekemiyoruz ki. Allah beni davul ede. Ee arkadaşlar kanolayı bunu ekemiyoruz. Ne ekeceğiz? Kavak. Çim. Vay ben seni. Buraya kanola ekecektik ya. Arkadaşlar ben bir, bir ay uyuyayım. Arpa buğday. Ulan. Bizim diğer mübzer nerede acaba? Ekici. Ulan beni kandırdın sen ha. Vallahi beni kandırdın. Helal olsun sana. Sağ helal olsun. Buraya bayağı da şey kurmuş.
Bunu buraya bırak abi. Şimdi kankalar. Bizim diğer zımbırtı nerede? Allah Allah. Yok lan. Ee, satın mı alacağız? Arkadaşlar ben bir bakıyorum, komple tekrardan geliyorum. Ulan arkadaşlar. Köye çok parayla geldik dedik ya. Zengin geldik dedik. O paramız bitti. elli dört bin lira verdim şu araca ya. Vay arkadaş ya. Meğersem bu adamlar hiçbir şey almamışlar ki kankalarım ya. Bizi getirdiler kuru bir köye ya. Vay vay vay. Sakine. Neler ettin sen bize? Hani benim kanolam. Evet arkadaşlar. Tamam, hallettik bu işi de. Şimdi kanolamızı rahat rahat ekebiliriz kankalar. Oo, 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 bizim buraya bir şekil yapmamız lazım ya. Ya Allah. Bismillah. Ama böyle olmaz bak. Ya ben masayı falan alacaktım daha ya. Çok kötü oldu arkadaşlar ya. Abi köye geldik kuru bakır ya. Hiçbir şey yok ki. Her şeyi bize satın aldırıyor ya. Allah'tan iki tane tarla var. Ya onlar da olmasaydı. Şu çapraz bölgeye bir ekeyim arkadaşlar iki dakika. Ya da şuraya ekeyim arkadaşlar ben. Diğer bölgede tekrardan buluşalım.
Oo, ulan dereye girdik be. Evet sevgili arkadaşlar. Kanola ekmeye başladık. Şöyle güzel güzel bir gidelim abi. Kanolalarımızı şöyle güzelinden helalinden bir ekelim arkadaşlar. O alt köşedeki bölgeye ektik. Şimdi bu büyük alan var. Büyük alana bir kanola ekeceğiz. Onun akabinde alt tarafa bakabiliriz. Sebze ekebiliyorsak sebze ekeriz. Ekemiyorsak hayvan aldık ya arkadaşlar. Onlar için bir arpa buğday bir şey ekelim. En güzeli. Bizim için de hayırlısı. Lan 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 lan. Batıyorduk az daha be. Evet sevgili arkadaşlar, son iki tur kaldı. Hemen şurayı bitirelim ekmesini. Vallahi uzun sürüyor ya ekim işleri. Yani aletler falan küçük olduğu için biraz uzun sürebiliyor. Kankalar bir süre zaten tarla falan alamayız. Paramız o kadar yeterli değil. Yetmeyecek yani. Şimdilik bunları ekeceğiz, satacağız vesaire böyle tarz şeylerle uğraşacağız. Ya öbür tarafa da bir saman diyorum yapayım. Saman yaptıktan sonra hayvanlara güzel bir karışım marışım bir şeyler yaparız. İnşallah güzel güzel bir video yaparız. Güzel bir köy hayatı süreriz arkadaşlar. Yani temennimiz bu yönde. O da inşallah yani sıkıntı olmazsa yapacağız arkadaşlar. Şöyle dön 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 dön. Oo, işte bu.
Şuradan bir tur daha dön abi son kez. Ulan bir tur daha alamayacak ya hepsini. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok ya. Bir tur olmayabilir, iki tur da yaparız. Hiç sıkıntı yok. Arkadaşlar bizim yeni İznik haritamız burası. İznik Ovası'ndayız. İznik'teyiz. Yerleşke biraz küçük. Sıkıntı yok ama yeter ki bizim işlerimizi görsün. Mal satacağımız yerler falan kesinleşsin böyle. Güzel güzel şeyler olsun arkadaşlar. Gerisi hiç önemli değil. Gerisi teferruat sadece. Ben yeter ki malı ürettikten sonra mal satabileceği yer bulayım kendime. Oo, geri gel. Ulan son saniyede bu hatayı hep yapıyoruz arkadaşlar ya. Neden böyle oluyor? Gördüğünüz gibi son turdayız. İlla geride bir şey bırakıyoruz ya. Çizgi. Heh, şöyle tarlayı tam doldur. Evet kankalar, kanola ekim işlemi bitti. Şimdi ben gideyim bir yapılacak iş bulayım, geliyorum. Evet sevgili arkadaşlar. Vallahi öyle bir güne denk geldik ki Eylül ayındayız. Patır patır şakır şakır yağmur yağıyor. Kankalar gübre makinesi aldık. Tamam mı? Oo, lan geri gel. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Şöyle bir durum var. Eee... Gübre atacağız önce. Önce bir gübremizi atacağız kankalarım. Gübreye attıktan hemen sonra akabinde şey yapacağız arkadaşlar. Ee, alt tarafa bir ekin, arpa, buğday vesaire bir şey ekeceğiz arkadaşlar. O yüzden durmak yok. Durmak bize yakışmaz. Köye gelmişiz. Artık bu işlerin içinden geçmemiz lazım. Ana ne oldu lan? Dur dur dur. Geçmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü hayvan mayvan aldık. Bayağı bir uğraştık. Boşa gitmesin emeklerimiz. Vallahi traktör battı ya. Çamur içinde kaldı. Şöyle iki dakika şuraya bir ilaç şey gübre atayım da. Hadi lan. Nerede bu direksiyon desteği be? Heh. Evet kankalarım. Gübre işlemini bitirdikten hemen sonra aşağıya koştura koştura gidiyoruz. Alt tarlaya ekiyoruz. Sonrasına hep beraber bakacağız arkadaşlar. Burası bitti. Tamamdır. Ulan ne hallere düştük iki dakikada burada ya.
Bu silolar burada çok fena olmuş ya. Bütün işlemimizi burada iptal ediyor arkadaşlar. Aslında bize bir tane silo yeter. Ben buradan bu siloların ikisini yok edeyim arkadaşlar. Bize bir tane silo şimdilik yeter yani, öyle gözüküyor. Hatta ben hemen kaldırıyorum arkadaşlar, oraya hallediyorum. Evet arkadaşlar. Vallahi buradaki siloları kaldırdım. Bu silolar benim başıma bela olacaktı. Bir de hayvanları ufaktan bir yemmem yaptım arkadaşlar. Sattık siloları ya. Biraz paramız da olmuş oldu siloları satarak. Şöyle gel dayıcığım. Şimdi arkadaşlar buraya bir arpa buğday bir şey ekeceğiz. Ne ekelim? Uzun tane pirinç, çim, bezelye, ıspanak, pirinç, buğday. Bakayım buğday ekebiliyoruz mu arkadaşlar? Hemen gözünüzün önünde görelim. Arpa, buğday. Buğday ekebiliyoruz arkadaşlar. Hemen buğdayımızı buraya yapıştırıyoruz kankalarım. Ondan sonrasına bakıyoruz inşallah. Haydi bismillah. Kaptır dayıcığım. Anasını satayım. Zaten bir yere takılmasan ölürsün. Ufacık bir çalısın ya sen orada. Keseceğim seni, rahat ol. Sen var ya yok edeceğim oradan. Bir daha engel olamayacaksın bana. Vallahi yağmur çamur demiyoruz arkadaşlar. Çalışmaya devam ediyoruz. Çiftçinin durumu ortada. Çiftçinin hali ortada. Yalnız ben bu kanal muhabbetinden gerçekten nefret ettim. Böyle bir şey olamaz. Tarlanın etrafında abi ben adamıyım. Burası bir ada mı ya? Bu nasıl bir şeydir ya? Etrafımız sularla çevrili falan böyle. Değişik değişik, ilginç ilginç. Niye diğer tarlalarda yok, benim tarlamda var? Şuraya bak, şuradan bir üstten geçmeye köprü bile yapmamışlar. Halledeceğiz arkadaşlar. Hepsini halledeceğiz. Rahat olun.
Tapu. Yürü oğlum. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz. Kankalarım, köydeki ilk günümüzde yaptığımız şeyler çok basitti.
Önce bir kanola ektik arkadaşlar. Kanolanın ardından buraya yağmurlu havada bir buğday ektik. Onun haricinde hayvan satın aldık. Gübre makinesi satın aldık. Ekici satın aldık. Yani kultivatör falan. Ne güzel vesaire. Arkadaşlar bayağı çalıştık. İlk günden bu kadar çalışma bence yeter. Şu tarlaya bir ekelim arkadaşlar buğdayımızı. Ondan sonra bir buğday makinesi alacağız. Buğday makinesi yok. Buğday makinesi alacağız kankalarım. Ondan sonrasında ilerleyen dakikalarda, ilerleyen günlerde tekrardan bakacağız. Hele ben şuraya bir ekeyim. Şurasının ekimi bir bitsin arkadaşlar. Ondan sonrası Allah kerim. Evet sevgili arkadaşlar, videonun ya, e, sonuna geldik. Yani bir turumuz kaldı. Arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kanalımız küçük, kanalımız yeni arkadaşlar. Malumunuz desteklerinize ihtiyacım var. Destek verirseniz çok mutlu edersiniz beni. Arkadaşlar ilk günden bu kadar olsun. Köyde çok fazla kendimizi zorlamayalım. Yoksa daha ilk günden hamız bizi mahveder bu işler. Yorgunluktan sonraki gün kalkamayabiliriz. O yüzden ilk günü burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Köye döndüm, köye geri döndüm serisinin ilk bölümünün burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. İznik haritası, İznik, İzniklere selam olsun. Tüm Anadolu'ya, tüm Türkiye'ye selam olsun. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Bu arada yayınlara katılmak isteyen arkadaşlarımız olursa ara ara yayınlarımız oluyor. Bildirimleri açmayı unutmayalım. Biz devamlı buradayız. Günlük videolarımızla her gün video atmaktayız arkadaşlar. Şöyle şunu bir kaldır, şunu da bir kapat abi. Görüşürüz kankalar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.